Lütfen kendinizi rahat hissedin. Sormak istediğiniz her türlü aklınızda ne varsa sorabilirsiniz. Bir kısıtlama yok. Ben burada sizle sohbet etmeye geldim. Programın adı Gençlerle Baş Başa.
Evet hocam.
Yani sizlerle baş başayız, sohbet ediyoruz. O şekilde düşünün lütfen. Herhangi bir protokol, herhangi bir kısıtlama yok. Öğrenmek istediğiniz, gerçekten merak ettiğiniz ne varsa sorabilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim. Ama şunu yapmayın. Yani şu alete yazıp da 2 dakikada bulabileceğiniz bir bilgiyi de sormayın bana sonuç olarak. Yani <laughs> bana sorduğunuz sorunun bir fark olması lazım. Bir şey olsun. Şuradaki toplanmamızın bir faydası olsun. Verdiğimiz zamana da değsin. Onun için daha böyle yoruma dayalı, daha böyle enteresan sorular bekliyorum sizden. Buyurun.
Hatta şunu da belirtelim hocam. Şimdi sizinle yayından önce konuştuğumuz konulardan biriydi. Hocamız aynı zamanda bir tarihçi.
Evet.
Uzay kimliğiyle ön plana çıkıyor belki. Yaptığı çalışmalarla ön plana çıkıyor ama tarih alanında da ciddi çalışmaları var. Dolayısıyla aynı zamanda bir sosyal bilimci.
Evet.
Hani bu alanlarla ilgili sorularınız varsa da hocamıza sorabilirsiniz. Evet.
Diyebilirim ki mühendislik kadar o alanlarla da, dil, kültür konuları, uluslararası ilişkiler, tarih gibi alanlarla da çok uğraştım. Çok da sizin gibi gençlerle beraber olduk. Evet.
Evet, sorusu olan arkadaşlarımız ellerini kaldırabilirler.
Arkada bir vardı, önde de var.
Buyurun, arkadaki arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz?
Efendim selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ben İbrahim Taha Öztürk. Kısaca soruma geçmek istiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi siz de bahsettiğiniz Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Milli Uzay Misyonu'nu 9 Şubat'ta 2021 yılında açıkladı. Bunu incelediğimiz zaman 2023'te Ay'a sert iniş olacağı, 2028'de ise Ay'a yumuşak iniş olacağı ile ilgili bilgiler verildi. Hatta TUA'nın Türk Uzay Ajansı'nın internet sitesi incelendiği zaman bununla ilgili çalışmalar da görüldü. 2021 yılının Nisan ayında Delta V şirketinin kendi sahalarında ilk denemeler de yapıldı. Ancak ondan sonraki süreci incelediğimiz zaman herhangi bir belirtiye rastlayamadık. Bunun sonrası ne oldu? Durduruldu mu ya da önüne takozlar mı konuldu? Bunun hakkında bilgi sahibi olmak istiyorum. Teşekkür ederim şimdiden.
Çok güzel. Çok güzel. Buraya bir su alabilir miyim eğer zahmet olmazsa lütfen?
Tabii hocam, istirham edelim arkadaşlarımızdan.
Su getirsin arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ben bunu birkaç yerde anlatmaya çalıştım ama böyle net sorulmadığı için bu kadar net de cevap verememiştim. Şimdi bu fırsattan istifade hem sizlere hem de kanalımızı izleyen izleyicilerimize bunu anlatmak isterim. Evet, söylediğin tamamen doğru. 2023 yılında 2023'ün sonu, çünkü 2021'de söylediğim gibi açıklandı Milli Uzay Programı. Yani o Şubat ayıydı. 23 aralığına 3 yıla yakın bir süre vardı. 21, 22 ve 23. Bizim ilk yaptığımız hesaplamalarda ve planlamalarda 3 senelik bir çalışmayla bir aracı hazırlayıp, tabii fırlatması başka bir yine SpaceX veya başka bir fırlatıcıyla olacak o aracımızı uzaya çıkarmak. Çünkü henüz ülkemizin yaklaşık 3 ton ağırlığında olacak bir aracı uzaya çıkaracak kabiliyeti yok. Bu bizim bir eksikliğimiz.
Evet.
Bunu da çalışıyoruz tabii. Roketsan firmamız, TÜBİTAK SAGE Enstitüsü, Delta V gibi firmalarımız bu fırlatma sistemleri üzerinde de çalışmaları yapıyorlar. İnşallah yakın bir gelecekte artık kendi uydularımızı kendimiz de fırlatabileceğiz. Onu umuyoruz.
İnşallah hocam.
Yani onu yapmamız lazım. Milli Uzay Programımızda da bu var. Ama şu anda ve 2023'e kadar, yani geçen sene sonuna kadar böyle bir kabiliyetimiz olmayacağını biliyorduk. Dolayısıyla nasıl olacaktı? Bu araç hazırlandıktan sonra bir anlaşma yapacağımız bir fırlatıcıyla uzaya çıkacak. Uzayda Delta V şirketimizin geliştirmiş olduğu hibrit roket motorumuzu, yerlidir bu, tamamen %100 yerlidir. Ben kolay kolay %100 yerli demem. Teknik bir insan olarak bakarım. %90'sa 90 derim. %100 de, ama bu hakikaten %100 yerlidir her şeyiyle. Bu motorumuzu ateşleyip Ay'a onunla gidecektik. Ay'a ulaşıp Ay'a çarpacaktık. Yani İngilizcesi hit the moon diyorlar. Ay'a vuracaktık. Bunun ne şeyi var, ne manası var diye soran da, Ay'a niye vuruyorsunuz? Niye o zaman bu, yani gidip çarpacaksanız niye gidiyorsunuz diyenler de oldu. Halbuki bu işlerin böyle başladığını bilmediklerinden bunu söylüyorlar. Herkes böyle başlamış. Hatta Amerika'yı bir ziyaretimizde ilgili müzeyi gezerken bizi gezdiren kişi bizim Ay programımızı da biliyor. Özellikle dedi ki, biliyor musunuz dedi, biz ilk 5 seferinde Ay'ı ıskaladık dedi. Yani evet, ilk 5 seferinde, 5 sefer, bir seferde değil, Ay'ı bulamadılar bile, ıskaladılar, geçti yani roket, attıkları roket Ay'a.
Allah Allah.
Sonrasında sert inişler, çarpmalar oldu. 2-3 defa. Sonrasında yumuşak inişe geçildi. Bu öğrenmenin bir yolu. Yani biz de önce bir Ay'a gitmeyi öğrenmemiz lazım. Uzay boşluğunda Ay'ı bulmayı. Çünkü bunlar malum. Yani yerden baktığımız zaman sanki hareketsiz bir cisim gibi duruyor Ay gökyüzünde ama öyle değil tabii, biliyorsunuz. Dünya da çok hızlı bir şekilde uzayın içinde hareket ediyor, Ay da hareket ediyor. Hepsi kendi çevresinde ve birbirinin çevresinde dönüyor. Son derece hareketli ve çok hızlı bunlar oluyor tabii. Dolayısıyla bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bu hesapları yapmayı ve yapmak da yetmez. Teorik olarak yapılabilir, uygulayıp da öğrenmek gerekiyor. Dolayısıyla neyse uzatmayayım. Böyle bir misyon planlanmıştı ve bunu biz 3 sene içerisinde yapabileceğimizi görmüştük. Ancak Çalışmalara başladıktan kısa bir süre sonra misyon değişti. Çünkü şu söylendi, haklı olarak. Biz tabii söylediğimiz gibi hem uzmanlarla istişare ediyoruz bu konuları hem de gelen bilenler tarafından yapılan doğru eleştirileri de değerlendirmeye alıyoruz mutlaka. Yani eleştiri olmadan olmaz. Şu dendi, ya bu kadar emek verilecek, bu kadar gayret edilecek, aya kadar ulaşılacak ama toplamda gidip sadece çarpılırsa toplamda 3 veya 4 günlük bir misyon olacak bu. Halbuki bunun yerine ayın yörüngesine girilse, ayın yörüngesinde bir müddet kalınsa, ayın çevresinde gönderdiğimiz araç şöyle dolaşsa, birkaç ay orada kalsa ve veri toplasa, fotoğraflar çekse, diğer bazı bizim uzay aracımıza yerleştireceğimiz araçlarla çeşitli ölçümler yapsa, bu bilgileri Türkiye'ye aktarsa, bunların hepsi tecrübe. Bu teklif edildi ve bunu da biz hemen gündeme aldık ve değerlendirdik. Baktık ki bu evet, bu yapılabilir. Bunun yapılabilmesi için yalnız bir ilave kumanda sistemlerinin, çok basit tabii anlatıyorum, roketimize yani uzay aracımıza ilave edilmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bütün dizayn değişti. Konsept değişti zaten. Ve misyon 3-4 günlük bir misyondan birkaç aylık bir misyon haline dönüştü. Şimdiki misyon şöyle. Bir kere araç büyüdü çünkü daha fazla yakıt koymamız gerekti. Bu söylediğim manevraları yapabilmek için. Daha fazla teçhizat koymamız gerekti vesaire. Böyle yapınca araç baştan 2,5 ton kadar planlanmışken 3,5 tona çıktı ağırlığı. Dizayn tamamen değişti. Tamamen demeyeyim ama büyük ölçüde değişti. Çünkü uzay aracı o kadar hassas bir şey ki en ufak yerinde bir geometri değişimi olduğunda bütün parametreleri tekrar değerlendirmek zorundasınız.
Evet.
Böyle olunca tabii süre 1-1,5 sene attı önce. Bunda da kalmadı. Daha sonrasında bu dışarıdan bazı, ne yazık ki hala bazı parçaları, bazı sistemleri dışarıdan temin etmek zorundayız. Bu aracı %100 yerli yapma kabiliyetine henüz sahip değiliz. %60 kadar bir yerlilik olacak. Bu 60-70 arası. %30 kadar bir kısmı yine yurt dışından temin edilecek. Bu tedarik süreçlerinde de özellikle pandeminin etkisi ve başka diğer bir şey, çip problemi vesaire birçok problem oldu. Tedarik zincirleri aksayınca bizim temin etmemiz gereken araçların, sistemlerin ve teçhizatların da teslimat süreleri uzadı. Şimdi bunların hepsini değerlendirdiğiniz zaman, uzatmayayım, şu anki değerlendirmeyle bunu ancak en erken 2026 sonunda yapabilir. Yani 3 senelik bir uzama gerçekleşti. Ama bu teknik sebeplerden olan bir şey ve bu çok uzay çalışmalarında çok görülen bir şey. Bunu bir hesap bilmezlik gibi görmemek lazım. Öyle değil çünkü gerçekten. Mesela örnek vermek gerekirse işte Artemis programındaki fırlatma bir seneden fazla gecikti.
Evet.
Amerika 70 yıldır uzaya çıkıp geliyor. Yani her türlü altyapısı olduğu halde bazı faktörler devreye girdiği zaman risk almak istemediğiniz için, çünkü bunlar çok pahalı ve zor işler, çok girift projeler bunlar. Dolayısıyla o da mesela veya James Webb planlanandan belki 2 katı, 3 katı daha uzun bir sürede ancak bitirilip gönderilebildi. Bunların hepsi
Hatta Alper Bey'in bile fırlatılması hocam ertelendi. Hava koşulları esas alındı vesaire.
evet. O kısa bir ertelenmeydi ama proje çalışmalarında bu her zaman olur.
Evet.
Üstelik biz bunu ilk defa yapıyoruz. Yani bakın, Türkiye'nin şu ana kadar dünyanın manyetik alanının dışına çıkan bir misyonu yok. Bizim uzay çalışmalarımız hep dünyanın yakın yörüngelerinde gerçekleşiyor. Yani nedir bunlar? Yakın yörüngede dünyayı uzaktan algılama uyduları dediğimiz uydularımız var. Dünyayı gözleyen, fotoğraf çeken vesaire, veri toplayan. Bir de yer sabit yörünge dediğimiz 36 bin kilometre mesafede olan ve yer sabitlenmesinin sebebi de o yörüngenin dünya ile aynı hızla hareket etmesi. Dolayısıyla uydunun hep aynı yeri görmesi. Burada da telekomünikasyon uydularımız var. Yani TürkSat uydular. Çünkü onun aynı yeri görmesi lazım ki şu yayını gerçekleştirebilelim.
Evet.
Yoksa kayar. Değil mi? Kaymaması lazım.
Evet.
O yüzden yer sabit yörünge bu kadar. Şimdi Türkiye'nin daha henüz birçok ülkenin de dünyanın bu yakın yörüngelerinin ve manyetik alanın dışına çıkan, bunlara derin uzay misyonu diyoruz. Böyle misyonu yok. Dolayısıyla bu ilk olacak. Ay'a gitmeyi başarırsak Türkiye, inanınız, çok başka bir yerde olacak.